İzdüşüm düzlemleri. Bir kübün 3 duvarının bir arada kapalı olarak görünen halidir. Bu kapalı haline biz diedr diyoruz. Bu üç düzlem karşıdan gördüğümüze alın düzlemi diyoruz. Alın düzlemi yataya dik parçaların önden görünüşlerini çizdiğimiz düzlemdir. Bir diğer düzlemimiz profil düzlemdir. Bu da yataya dik olup nesnelerin profil yan görünüşlerini çizdiğimiz düzlemdir. Yatay düzlem adından da anlaşılacağı üzere yataya paralel olan düzlem olup nesnelerin üstten görünüşlerini çizdiğimiz düzlemdir. Bu düzlemlerin tabii kapalı hali diyedir olup biz genellikle makine parçalarını çizerken bu üç düzlemi açık vaziyette tasavvur ederiz. Buna da epür düzlem denir.